Evet, yine bir pazar günü. Pazar sabahı. Faruk Bey geliyor. Ali Ustam da geliyor. Evet, 5 kişi çıktık şu anda. Ahmet de geliyor. Hadi bakalım Ahmet.
Evet, uçan adam.
<laughs> Çıkamayacak.
Uçan adam.
Çıkamayacak. Ayağını yere koydu.
Hayır, hayır, uçan adam.
Ayağını yere koydu.
Bunlar yanlış yere mi gitti lan? Yok lan, niye yanlış yere gitsin? Benim lastik çok kadar lastik. Lastik.
Evet, Furkan geliyor.
Ulan Furkan yine yanlış yerden vuruyor ya.
Furkan dik yerden vuruyor. Yardır Furkan.
Furkan yanlış yerden vuruyor.
Evet. Çıktı çıktı, takla yattı. Çömez. Çömez geliyor.
Çömez'in nasıl şey görüyor musun yavrum? Çömez. Ulan ulan. Aha çömez. Kaldı kaldı kaldı.
Çömez sıçtı. <laughs>
<laughs>
Uhu.
Sen bas gel oradan.
Evet, Selman geliyor. Selman güzel geliyor.
Selman gel. Hadi Selman.
Selman bu işi biliyor canım.
Selman'ın motoru hiç zorlanmıyor.
Uhu. Ön dikiyor o böyle.
Selman'ın motoru hiç zorlanmıyor niyeyse.
Ula gene dikti bir ön.
Ahmet geliyor, Deli Ahmet geliyor.
<laughs> Oğlum çekilin lan.
Aha Apache var ya, vay yavrum vay. Bravo! Yavaş canım.
Arkadaşlar düşse şuraya düşecek yani, biliyor musun?
Geldiği için biliyor musun? Şurada ortada
Böyle bir şey yok.
Şöyle.
Lan Emrah, Emrah var, Emrah, Emrah var, Emrah. Emrah var ya çıkamaz o Emrah.
Nereye varıyor bu adam, bir daha gelsin.
Çömez bir daha geliyor.
Gene yanlış geliyor çömez.
YZ ile efsaneler yaratan Çömez şu anda Yuki ile. Hadi hadi. Ula gene yanlış yere gitti. <laughs> Bir öyle dolanıyor, bir böyle dolanıyor.
Oğlum efsane bitmişsin lan, bitmişsin lan.
Başkan.
Selman Hoca bile sana iyi çıktı Selman Bey ya.
Selman Hoca yani ne demek istiyorsun?
Yok yok yok, daha yeni başladı Selman.
Lan Ahmet yavrum üstte çıkıyorsun deli misin? Deli Ahmet.
Bizi bir kara çıkardı lan.
Ayağa
Oğlum tamam da daha çık.
Normal o.
Yok, oturarak çıkamam.
Adam ortada baksana ya. Tamam ikinciyiz diye.
Ben şampiyonum oğlum abi.
Oğlum ha gördüm şampiyonu.
Lan tamam da adam ortada düştü. Ben biraz önce de kovaladım ben adamı.
Tamam şimdi yine
Adam önüme geçti. Allah Allah.
Ben nasıl çıktım lan buraya?
Oradan çıkıyor abi, oradan çıkıyor.
O güçlü makine çıkar. Yok yok.
Yavaş. Yavaş.
Yavaş Murat yavaş. Oğlan ortada düştü kardeşim, önüme geçiyor abi.
Biliyorum, fark ettim şurada.
Allah Allah, yoksa ben üstüne sürdüm hatta.
Çok iyiydi Ahmet. Tebrik ederim.
Ben tebrik ederim.
Vallahi helal olsun.
Sizden öğrendiklerimizi biz bu tepelerde uyguluyoruz işte.
Eyvallah kardeşim.
Deli Ahmet giden adam.
Ahmet kamuda olsan çabuk yükselirdin abi.
Kamuda olsan çabuk yükselirdin diye. Doğru söylüyor. Özel sektörde pek bir işe yaramıyor.
Geri diyor yani. Tek seferde 10 numara çıktım yani.
Ya başkan görüntüden git ya.
Hadi lan.
Emrah şu ortadaki taşı atla.
Ha lan orada bir taş var.
Kaçın kaçın. Bak bu arkadaşlar gaz kısmayı çok şey yapmıyor.
Aynen üstümüze atlamasınlar. Evet Murat geliyor. Evet en son Samet kaldı. Diğer arkadaşları bekledi, yoksa sonda kalmazdı da. Evet yine bir pazar sabahı Cross'a başlamış bulunuyoruz. İlk yokuşla beraber çok iyi bir çıkış oldu. Kazası belasız bir gün geçirmeyi diliyorum.
Belasmasın dediler. Bir daha diyorlar.
Başkan Çömez X'le ile buraya çıkabilir mi?
La hayatta çıkamaz abi.
Çık bak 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 bak.
Hayır ben çıkar ben çıkar diyorum.
Çıkacak, çıkacak.
Ben çıkar diyorum.
Ben çıkamaz diyorum abi.
Çıkacak.
Çömez omuzunu alır gene çıkar burayı.
Ha çık. Oğuz da gelsin çıkar. Hadi lan yamuk.
İkide üç yok yok bırakmayacağım lan.
Çıkamaz.
Var. Hadi hadi.
Ha gördünüz mü ya?
Ömer çıkar. Yapma.
Çıkamaz dedim mi?
Hayır abi çıktı sayılır diyor.
Dedim.
Burada motor öldü yok.
Hocam 3,5'tan 4 yaparız.
10 lastik, 10 lastik. Tut araya gitme lan. 10 lastik. Bravo Çömez. Çömez geri aşağı. Çömez geri aşağı.
Yavaş. Murat yavaş Murat. Çok yavaş.
Evet, dik bir yamaçtan iniyoruz.
Yavaş yavaş Murat yavaş.
Kartal misali.
Yavaş yavaş Murat.
Ya niye çalı tarafından
Yaşar abi çek lan.
Oğlum yavaş kayıyor la.
Orası çok güzel ya orası.
Elinde indir la.
Yavaş yavaş Murat yavaş. Murat yavaş.
Ya iner la elinde daha tehlikeli iniyor.
Yavaş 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 Murat yavaş yavaş.
Ya bırakın adamları, psikolojisini bozmayın ya.
Durun la. Korkulacak bir şey yok burada.
Ya orada bir şey yok da şu bir topraklık bir yer var.
Ya taşın olduğu yer atlattın mı tamam işte.
He he.
Korkutmayın adamları boşa. Esasen bir şeymiş gibi.
Murat nerede? Gel abi biraz daha.
Celal öbür taraftan in. Öbür taraf daha zevkli.
Öbür taraftan ben öyle mi? Ben dik inerim orayı.
Biz de dik indik.
Elimde inmem ben senin gibi.
Biz de üstünde indik.
Ahmet abi diyor.
Ahmet sen buradan niye elinle indiriyorsun oğlum? Ben oradan inmedim ki, öbür taraftan indim. Ben buradan inmem. Niye?
Korkar o.
İnmeyecek bir şey yok ha, geldik indik oğlum.
O korkar.
Ne mutlu.
Selman biraz serbest bırak motoru. Biraz serbest bırak.
Faruk abi yine efsane yerler bulmuşsunuz.
<laughs>
Daha dur, daha gidiyor.
Daha bir yer var.
Daha bismillahirrahmanirrahim.
Yok yok hani güzel. Yani güzel, hakikaten güzel.
Kim kaldı?
Çek başkan.
Ahmet, Murat sana bir soru sordu. Niye kaçak güreşiyorsun?
Bizde böyle.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Yavaş.
Aman kanka.
Oo.
Emre hocam şuradan bir yer at.
Bas la bas. Şunu bas oğlum bas üstüne lan. Üstüne bas şunu lan.
Samet geliyor.
Şilon'un ettiği gibi Murat bir eşleştirek yiyorsa.
Samet ayağını frene koy.
İki KTV'de bir Husqvarna çıkar.
Çıkar çıkar aynı.
Samet evinde indir evinde.
En kötü bir Husabek çıkar Emrah.
La bir dur la çömez la. Elinde indir niye diyorsun la adama?
Abi la onlar acıma.
Abi ne acemisi ya, bırak adam böyle alışacak.
Bu adam ne güzel indi ne?
Bir yerde duruyorlar. Abi burada öyle ya, burada bek yanaşmayacaksın ya. Ben evet dördüncü indim ben Ali abi. Şu farka dördüncü. Dört motorcudan sonra indim.
Çok tehlikeli bu.
Buradan eve geldiğimde bir daha takip edeceğim.
Aferin Furkan. İyi kaçak daha geldi mi tamam.
Her zamanki gibi ben yine ilk çıktım. Emrah ikinci geliyor. Diğer arkadaşlar ise derenin içerisinde bekliyor arkadaşlar. Ya bunlara ben cross'u öğretemedim ya. Nasıl çıkılması gerektiğini bir türlü öğretemedim. Şimdi burada 2 saat mi beklen? 3 saat mi beklen? Bekle babam bekle. Aha Samet çıktı lan. Vallahi 3. Samet çıktı bak. Geliyor geliyor. Aha Selman da çıktı. 4. Dördüncü Selman. Ya Emrah biz bunları öğretemedik ya cross'u.
Abi ben bilmiyorum ya. Yıllardır geliyorlar. Bir öğrenemediler.
Benim çıktığımı bile göremedi kimse biliyor musun?
Bence de evet.
<laughs> Ateş ediyorum ateş.
Ateş baba ateş ya.
Ali ustam da kaldı. Tüh. Burada çok uzak bir nokta ya. Videoyu iyi alamıyorum. Aşağıda alacaktım da. Orası kötü. Evet Ahmet bak bak çabalamaya bak, gayrete bak. Hadi koçum, hadi aslanım.
Bebeğim.
Kaldı kaldı bak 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 ayağıyla zorluyor.
Gel bebeğim.
50 beygir motorsiklete 5. Ahmet çıktı. Evet, tebrikler. Başkan tekrar kaldı. Faruk abi bir daha vuruyor.
Faruk abi şaşırttı.
Faruk abi hadi.
Ama lastik yok.
Kaldı kaldı kaldı. Evet kaldı.
Bizi çekmiyorsun burada.
Evet sizi çektim arkadaşlar. Tek tek söyledim.
Bunlar ne yapıyor orayı karıştırıyor.
Dur dur Ahmet'e bak, Ahmet'e bak.
Vay çakal.
<laughs> La orada da mı kalınır biz?
Bu ne yapıyor?
<laughs>
Lan oğlum orada lan.
Hocama örnek aldı herhalde. Gömecek mi ne yapacak? Motoru tavaya mı dikecek ne yapacak?
Anam soğuk ya bugün.
Ya bu çocuğa motor öğretemedim ya. <laughs> Allah'ım ya. Evet 6. Faruk abi.
Aşağıdan niye o kadar vurduruyorlar anlamadım. Normal gazla çıkıyor oraya.
O sizinkiler.
Yarım gazla. Ahmet niye öyle bir şey yaptı?
O sizinkiler.
Tek gaza çıkıyor orası. İki zamanlar bile. <laughs> Hadi la hadi lan.
6. Faruk abi. İrezil, İrezil. <laughs>
Ben şimdi sizin burada olduğunuzu görmüyor musun la? Diyorum ki millet nereye gitmiş? Bakıyorum.
6.
Normalde orada bekliyor da kalabalık ya orada durmadım.
Arkada aşağıda kimler var? Furkan, Ali Çömez, Ali Usta, Murat, Celal,
Ali Çömez, Furkan, Ali Usta.
Ondan sonra Yaşar Başkan.
Emre Hocam.
Ahmet.
Acemiler tekte çıktı, hiç onu söylemiyorum bak.
Helal olsun.
<laughs> Acemiler var ya tekte çıktı.
Ben buradan söyledim ya.
Ben üşüyor mu soğuk mu ya?
Soğuk soğuk.
Biraz serin de o kadar.
Aha. Vallahi Celal çıktı lan. Vay koçum benim. Aha dur dur hadi hadi.
Tamam o iş çıktı, o iş bitti.
O nereye gideceğini bilmiyor şimdi bakıyor. Gel gel.
Nasıl?
Evet İrezil Malamat Ahmet.
Kombinmedi oğlum. Koyun ya.
<laughs> Yazıklar olsun lan.
Çömez ne yapıyor hemşire?
Çıktın 6. Yaşar Başkan'a bak la. Ha zorla babam. Ha babam.
Bir ısık çalı.
Gelir gelir. Görmüştür burayı.
Gördün mü hocam?
Gene rahat çıkacak abi.
Yaşar Başkan'a bak la.
Çıktı Celal geliyor ya.
Celal geliyor.
Celal geliyor ya işte.
Celal geliyor Celal.
Koluna korktum çocuk o yüzden.
Aynen kolu sıkıntı ya.
O kolu çok.
Ha, yoksa
Şöyle
7. Celal. Aha Ali Usta da geliyor. Dur dur.
o yüzden koluna korkuyorum.
Gelemedi.
Ula tüh lan güzel geliyordu ya.
Tam çıktı aslında var ya.
Vay arkadaş.
Oğlum yedincisi altıncısı yok. Öndeki adamları bekliyor.
Tabii canım o da var.
Biz tekte çıktık, hiç vurmadık.
Ben baktım Yaşar Başkan hemen önüme geçiyor.
Bana
Ben orada
Çıkmaya çalışıyor.
bir çevir. Benim önümde 3 kişi vardı kardeş.
orada buramı diye tereddütüm yavaşça girdim.
İkinci vuruşumuzda çıktık.
İşte kaldım orada. Benim önümde 3 kişi vardı.
Nasıl giremiyor ikincide çıktı.
Yanından vurdum çıktım.
Baktım başkan önüme geçmeye çalışıyor.
Benim önümde 3 kişi vardı.
Faruk abiye sorun üzerinden nasıl atlamışsın?
Yanından sıyrıldım hemen.
Efendim? Hı?
O kim?
Ali Usta.
Buralarda su yok ki aslanım.
Ula yavrum tozu dumana kattılar bunlar la.
Çömez elinde çıkarıyor herhalde. Yok o kim? Çömez nerede mi?
Buradan da uzak.